Ben yapamayacağım. Hiçbir şey olmamış gibi davranamayacağım. Öylece gittiğim için özür dilerim. Dün gece. Yani her şey birdenbire oldu. Eylül. Bak beni yanlış anlama ama.
Hata olduğunu düşünüyorsun. Senin için öyle belli ki. Ama benim için değil. Sen de beni yanlış anlama Cüneyt. Her önüne gelenle yatan bir kadın değilim. Senden bir şey beklediğim de yok. Hakkımda yanlış düşünme yeter. Mümkünse bu aramızda kalsın.
Sen çok çekici, güzel bir kadınsın. Ama biliyorsun. Yaşadıklarımın en yakın tanığı sensin. İyi gelmem ben sana. Sadece üzerim.
Cüneyt yeter artık, daha fazla açıklama yapma. Senden bir şey beklediğim yok. Yaşadıklarımın sorumluluğunu taşıyabilirim. Ama şunu bil. Bunu ikimiz de istedik. Senin aksine ben bunu hata olarak görmüyorum. Sen de kendini hiçbir şey için mecbur hissetme.
Eylül. Ben senin arkadaşlığını kaybetmek istemiyorum.
Ben de. Ama artık çok zor. Yaşadıklarımızı unutmamı istiyorsun benden. Bunu yapamam ki. Ben öyle tek gecelik ilişkiler yaşayan biri değilim. Kaldırmaz yüreğim. Üzgünüm ama artık sadece arkadaşım değilsin. Öyle bakamam sana. Bunu isteme benden.